Aa, bir gündür Brawl Stars'a girmiyorum ve Brawl Stars'ta bir şeyler olmuş. İkon değişmiş. Neyse bir girelim bakalım. Ne olmuş? Lan.
Batter up!
Lan bu oyunun hali ne? kırk dört kademe mi? Kupa kutusu mu? Bu mu? Bu ne oğlum? Bu ne? Oha! Bir dakika. İki. Bir dakika lan. Bu mega kutu diyor. Altta da ölü kutu diyor. Ne? İki mega kutu yazıyor altta. Oha! Yeni rozet var. Ücretsiz. Oğlum Frank'im otuz sekiz rank. Leon'um kırk rank.
Yeah!
Oğlum ne?
You can't make me!
Mic check.
Lan bu otuz üç rank, bu otuz rank. Oğlum bu oyuna ne yaptınız? Neyse bu kadar rol yeter arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyuna evet e, oyuna kupa düzenlemesi gelmiş. Ben bunu biliyordum. E, videonun başında parodi yaptım. Bir de arkadaşlar şurada üç tane bir şey var. Onları şimdi almayacağım. Videonun her an alabilirim. O yüzden yani ileri sarmayın videoyu. Bugün arkadaşlar melek ve şeytanlar falan filan gelmiş. <laughs> Bugün onu oynayacağız. Ve şurada ölü kutu açacağız. Tabii ilk ölü kutu açacağız. Sonra biraz oyun oynayacağız. Çünkü kırk dört kademe olmuşum yani. Hemen yeni rozetimizi alalım. Bence gayet güzel bu arada. Ve iki ölü kutu. Abi şu şeye bak. Dokunuyorum ve dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Abi elmas çıksın bari. Oyun sen benimle dalga mı geçiyorsun? Oyun sen benimle dalga mı geçiyorsun? Lan dokuz yazıyor. Zaten dokuzun yedisi altın. Oğlum dalga geçiyor bu oyun benimle. Aha rozet. Sprey. Rozet. Aa bu rozet güzelmiş bu arada. Oyuncu simgesi. <sighs> Buradan elmas da çıkabilirdi. Neyse diğer hesaplarımıza gidelim artık. <laughs> Şimdi bu hesabımıza geldik.
It's go time.
<laughs> Bu hesapta da en çok kupa dört rütbe falanmış. Ne? Aa, onu da alacağım bir dakika.
Epic.
Altı. Burada da arkadaşlar bir şey var ya maşallah.
Move those feet to the boombox beat.
Şimdi burada da ücretsiz alalım. Ve iki mega kutu. Tıkladım. dokuz. Aha! Bir dakika. Bu hesap neredeyse sıfır bu arada. Hiçbir karakter yok. Belki karakter çıkar.
Time for trouble.
Oha, bu hesapta Colt da mı yok? Neyse. Hesapta Colt yokmuş arkadaşlar. Ne? on mu? yüz altı? Yuh. beşte parlıyor. Tıkladı.
Time to move to the boombox groove.
Oha lan. Zombro. Oyuncu simgesi. Rozet. Oyuncu yok, çıkmadı. Ve Zombro'nun rozeti. Bu arada bu güzeldi. En azından Zombro'muz oldu oğlum bu hesapta. Şurada falan bir şey var mı? Yok. Şunu da daha sonra alacağım. Şunları da açayım bari. Tamam, güzel. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz. Benim aslında en eski hesabım, yani Brawl Stars'a ilk başladığımda bu hesaptı. Aha, baykuş yedi falan diyor. Ve bu böyle bir ekran geliyor bu arada oyuna ilk girerseniz. Bak, kupa kutusu diyor. Abi ama bu kupa kutusu da yani. Yani. Ne? Ha, ben bu hesapta hiper şarj tarayıcısını almadım da. Ama bedava rozet yok bu hesapta, neyse. Şunu açalım bari. <laughs> Açtı. Aa, güzel bu arada. Bir dakika. Oyuna yeni hiper şarjlar da mı geldi? Oyuna yeni hiper şarjlar da gelmiş. Aa, bu arada dokuz yazdı. dörtte parlıyor. Van Primo.
El Primo!
Aynen. Sprey. Oyuncu simgesi. Oha, bu oyuncu simgesi çok nadirdi bir zamanlar. Açtım. on. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Ah! Zombro.
Time to move to the boombox.
Bence güzel.
Bence güzel. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı.
Let's play!
Neyse, şu kırk dört rankları falan çok merak ettim. Bir tur oynayacağım arkadaşlar. Abi otuz sekiz rank Frank var. Şu B B'yi de, ay B B diyorum ya. B'yi de yirmi beş rank yaparız. <laughs> Neyse.
Mister Bat wants to play!
kırk dört ranktan bir maç nasıl oluyormuş? Bu arada ben bir maç oynadım. Rakipler nasıl geliyor? Aa, hepsi kırk dört rank. <laughs> Bakayım. Bak bu da kırk dört rank. Oo, o zaman dokuz yüz doksan dokuz maksimum. Maşallah. Hayvan. Ama benim o dokuz yüz doksan dokuz almam için iki yüz iki yüz otuz oluyor değil mi? Hani iki yüz otuz kupa almam gerek. iki yüz otuz kupa almam için de yirmi tane oyun kazanmam gerek neredeyse. Neyse. Bir de hepsinde neredeyse birinci olmam gerek. Aa! Brawl Stars ne yapıyorsun ya? Oha, bu arada rakipler yani sadece bir tane efsane falan görüyorum. Genelde çoğu rakip hep ustalar geliyordu. Ben de.
You made a big mistake!
Öldük. Aa, ölmedik lan. Ha. Arkadaşlar baz olunca güvenmeyeceksiniz yoksa. Adam gördünüz mü?
Can't touch this!
Baz ama adam hayvan gibi atlıyor mesela yani. Adam boşuna eksi sekiz yedi aslında. Ama ben canımı doldursam iyi olur çünkü yüksek enerji var. Şurada saklanacağım. Arkadaşlar bakın. Bu kırk rank maçlarında. <laughs> Artık kırk rank diyeceğim. Normalde bu yirmi beş rank maçları olması gerekiyordu. Bu kırk dört rankım ya ben şu an. Böyle kırk rank maçlarında pusmanız gerek. Eğer pusmazsanız eksi bin beş yüz falan yersiniz. Neyse şu an kaosu izliyorum. Bence gayet güzel. Ve yani şu çalıya mı geçsem diye düşünüyorum, yoksa bu çalıya mı? Neyse buna geç ya. O Mortis ben öldürürüm. <laughs> Abo! Colette'in hiper şarjı açıldı arkadaşlar. Umarım Colette bize gelmez. Evet, bize doğru ilerliyor. Oh! Bizi geçti. Oh be, rahatladım. O Kenji bizi alabilir mi? Alabilir.
Cool it!
altı yüz çünkü. Hayır! İnternet!
Bu internetten nefret ediyorum. Bu internetten nefret ediyorum. <sighs> Umarım kupa kazanmışımdır. Oh, kazanmışım. Ben bir tur daha girmem. <laughs> Yani bu internette girmem. Bak bunu da aldım arkadaşlar ben. Zombi gaz. Hemen onu da gösterelim. Bu kim oğlum? Neyse aldım.
Yeah!
Takıma.
We can do this!
Çift hesaplaşma diyor da. Şu an umurumda değil. Gazı göstereceğim ha.
Ha! You got spooked.
Burada gördüğünüz gibi. Ya bunun adı ürkütücü gazmış.
Let's go!
Neyse hazır ver. <laughs> Yanımıza biri geldi. Bu kim bilmiyorum ama neyse. İnternet! Artık internet gitmesin.
Mister Bat wants to play.
<sighs> Neyse. Arkadaşlar bu arada artık bunları alma zamanı geldi. Alttan alacağım. Sonra en üsttekini alacağım ve ortadakini alacağım. Şimdi kostüm, rozet hediyesi, kara savaşçısı ve muhafız Rico. Oo. Bak. Muhafız Rico mükemmel. Şimdi kostümlü sprey hediyesi. Nani'ninki bu ne oğlum? Egant <laughs> falan böyle. Ve Carl'ınki. Şimdi asıl olan profil simgesi. Alıyorum. Ve aldım. Bu kiminki oğlum? Bu kiminki lan? Ha, bu şövalye Jessie'nin. Vay, bende şövalye Jessie yok. Ama sadece kara şövalye. Neyse. Bu kimin? Bu da kara şövalye. Ha, Leopard az önceki de Çanla ne? Ha, no, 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 no. Var da güzel.
I'm a cool cat.
Bakayım hatta. Burası dop dolu oldu. Baksana kara şövalye, şövalye falan filan. Lütfen artık internetim gitmesin. Crazy hamburger.
Batter up!
<clears throat> Hadi alırsınız. Bir Frank bir Lola'sınız. Yani. Aa, Lola değilmiş lan, Nani'ymiş. Oğlum Lola'ya o kadar benziyor ki.
Allahu Akbar.
You made a big mistake.
Allahu Akbar.
Swing and a miss.
Durmasam mı bu Piper ya hani? Lolacım. Lola diyorum hala. Adamın adı Lolo olduğu için. Tamam aferin öldürdün de abi canını doldur bak. İkinci tur ölürüz. Aynen. Aynen bu kardeşler de geldi. Ya bekle oğlum. Bizim Mandy ne yapıyor asıl yani? Ona bakıyorum burada. Mandy Leon'u öldürmüş.
Watch it, nerd!
Güzel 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 güzel. İkimiz alırız bunu ha. Crazy hamburger.
Cool it!
Hı hı. Aynen aynen. Allah'ım otuz sekiz. Tekrar oyna. Abi bu kırk dört rank neymiş böyle ya? Ya bir yürüyün gidin ya.
Epic.
Gelen takım arkadaşlarına bak. Ya sabır ya. Neyse. Ben diğer hesabımdaki şeyleri de alayım arkadaşlar. Burada da bir tane şövalye Jessie şeyi vardı. Aynen. Şu an geri hesabıma gireceğim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu Supercell yalancı olabilir.
Mister Bat wants to play.
Şimdi bakın burada çarpı on ölü kutusu vereceğim diyor ama bize çarpı iki verdi. Eğer bu videoya on like falan gelirse, on like bana yeter bence. <laughs> on like falan gelirse, on tane ölü kutu gelirse o on tane ölü kutuya bakarım bu arada. Ee, tüm çerezleri kabul et. Nerede yazıyor kankam? E Hmm. Abi nerede yazıyor bu? Arkadaşlar e, video bu kadardı. Şu anlık bu kadar. Oyun çok değişmiş. Neyse o zaman görüşmek üzere. Bay bay.